Bir danışalım Yunus'a.
Evet, bir soralım bakalım.
Yunus, iyi akşamlar, hoş geldin.
İyi akşamlar, yayınlar.
Nedir Trabzon'da son durum? Şimdi Kuçka satılıyor. 3 milyon euro. Tabii daha henüz kap bildirimi gelmedi ama görüntü o. Onazi de yok. Ne yapacak Trabzonspor o bölgeye? Son bilgiler sende. FIFA'nın durumu, Trabzonspor'un içinde bulunduğu durum vesaire vesaire. Sözü sana bırakalım.
Evet, Trabzonspor bildiğiniz gibi altyapıdan 10 genç oyuncu Antalya Belek kampına dahil edilmişti. Burada teknik direktör Ünal Karaman bu oyuncularla oldukça yakından ilgilendi ve takımda kalmasını istediği yaklaşık 4 oyuncuyu da belirledi. Bu oyuncuların isimlerini vereceğim ama şu detayı öncelikle verelim. FIFA'dan gelen şu an için devam etmekte olan transfer yasağı nedeniyle kampa denenmeye getirilen pilot takımdan 1461 Trabzon'dan denenmeye getirilen oyuncularla da sözleşme imzalanamıyor. Onları da FIFA transfer olarak değerlendirdiği için Trabzonspor bir şok da oradan yaşadı. Kampa 1461 Trabzon'dan gelen, denemeye gelen 6 oyuncuyla şu an için devam eden transfer yasağı nedeniyle bir sözleşme imzalanamayacak. Dolayısıyla onlar yeniden eğer yasak kalkmazsa pilot takıma geri dönecek. Bu da hem onlar için, onların potansiyeli için üzüntü verici bir durum, hem de yaklaşık 10 gün boyunca onlarla çalışan, performanslarını yakından takip eden Ünal Karaman için de üzüntü verici bir durum. Hele ki Yunus Emre Çakır diye bir stoper var. Muhtemelen Trabzonspor'un ikinci yarısında çok fazla forma şansı bulabilecek genç bir oyuncuydu. Belki de bir oyuncuyu da burada şu an için kaybetmiş gibi gözüküyor yasak devam ederse. Bugün itibariyle de yasak halen devam ettiği için Trabzonspor altyapıdan 4 ismi daha A takım kadrosuna dahil etti ve 4 oyuncu bugünden itibaren A takımdan antrenmanlara başladı. Turan Ergül, Behlül Aydın, Kerem Baykuş ve Tayyip Ebrar Cumhur bundan sonraki süreçte A takımla birlikte antrenmanlara çıkacaklar ve teknik direktör Ünal Karaman bu futbolcuların performansına göre bundan sonraki süreçte kadroya onları da dahil etmeye çalışacak. 4 genç oyuncu yakından bildiğim için gerçekten işlerinde çok daha yetenekli oyuncular var. Hatta ismini şu an vermeyen belki, çünkü bu tür daha 18-17 yaşında bu çocuklar potansiyelleri gereği belki şımarmaya da müsait olabilirler ama gerçekten içinde de çok yetenekli Abdülkadir Ömür, Yusuf Yazıcı şu an için o seviyede olmasa da yetenek olarak onlara benzer oyuncular olduğunda belirtelim. Bu 4 oyuncunun A takıma alınması bugün itibariyle artık kafalarda bazı soru işaretlerinin ciddi şekilde oluşturdu. Demek ki Trabzonspor transfer yasağını kaldıramayacak. O yüzden sürekli olarak altyapıdan yeni isimleri kadrosuna dahil ediyor diye. Gün içerisinde de Trabzonspor yöneticileriyle konuştuk. Bundan önce de konuşma şansı bulduk. Şöyle bir durum söz konusu. FIFA'nın Trabzonspor'un işlem yaptığı kendisine özel, Trabzonspor Kulübü'ne ait özel sayfada şu an için transfer ban yazısı devam ediyor. Trabzonspor yöneticileri bu yasağı kaldırmak için yoğun şekilde de devam ediyor görüşmelerine ama Yasağın şu an için kaldırılması oldukça düşük ihtimal. Belki ertelenmesi söz konusu olabilir ama burada da şöyle bir durum söz konusu. Devre arası yasağı kullansan sezon sonu belki yasak gelme ihtimali olduğu için Trabzonspor bir karamsarlığa düşmüş durumda. Şu an mı kullanılsa, sezon sonu mu kullanılsa daha iyi olur. Çünkü sözleşmesi bitecek oyuncular var sezon sonunda, belki takımdan ayrılmak isteyenler olacak. Sezon sonu tahtanın kapanması belki daha da kötü olabilir. O yüzden bir karamsarlık var ama bu yasak da henüz resmen değil. Yani belki erteleme talebi kabul edilirse diye bir düşünce söz konusu. Son olarak şunu vereyim. Çarşamba gününe kadar Trabzonspor yönetimi resmen FIFA'dan gelecek kararı bekliyor. Eğer FIFA'dan olumlu karar verirse de şu an için görüşülen, hatta anlaşma aşamasında olan, prensipte anlaşılan oyuncular var. Muhtemelen bu oyuncular eğer yasak kalkarsa hemen kadroya dahil edilecek ve belki de Başakşehir maçına kadar da hazır hale getirilecek.
Peki Yunus, çok teşekkürler. Aslında Yunus hani durumu anlattı. Eğer ceza gelirse bu altyapıdan getirdiği oyuncuları da <clears throat> maalesef oynatamayacak.